Merhabalar, Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında ıspanaklı makarna yapacağız. Kaynayan suyun içerisine makarnalarımızı ekleyip makarnalarımızı haşlayalım. Yarım kilo ıspanağımızı doğrayalım. Ispanaklarımızı güzelce yıkayıp suda bekletelim. Ben biraz suda bekletiyorum, sonra yıkıyorum, daha temiz oluyor. 1 adet kuru soğanı küp küp doğrayalım. Küp küp doğradığımız soğanlarımızı tavamızın içerisine alalım. Tavamızın içerisine yağ ekleyip soğanlarımızı güzelce kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine tuz ve karabiber ekleyip karıştıralım. Doğradığımız ıspanakları güzelce süzdükten sonra tavamıza ekleyip suyunu çekene kadar pişirelim. Beşamel sos için 4 su bardağı sütü tenceremize koyalım. Üzerine 2 yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Üzerine tuzumuzu ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip karıştıralım. Kaynayana kadar altı açık bir şekilde karıştıralım. Kaynayıp kıvam aldıktan sonra altını kısıp 2-3 dakika kaynatalım. Beşamel sosumuz hazırdır. Haşladığımız makarnalarımızı karıştırmak için bir kap içerisine alalım. Üzerine hazırladığımız ıspanağımızı ekleyip güzelce her yerine gelecek şekilde karıştıralım.
Son olarak üzerine hazırladığımız beşamel sosumuzu da ekleyip tekrardan karıştıralım. Harcımızı pişirme tepsimize koyalım. Güzelce her tarafı düz olacak şekilde ayarlayalım. Üzerine her yerine gelecek şekilde rendelenmiş kaşar peynirlerimizi serpelim. Önceden ısıtılmış fırında peynirler eriyip kızarıncaya kadar pişirelim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.